A Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Bülent Gökmen. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Malumunuz 14 Mart Tıp Bayramı. Bu vesileyle tüm tıp çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum. Sağlıklı günler olmasını diliyorum. Günümüzde sağlıklı günler derken salgın var. Çeşitli ülkelerde binlerce insan ölmeye başladı ve bu virüs yayılmaya başladı. Ülkeler önlem almaya çalışıyor, çözüm arıyor. Herkesin bir çabası var. Benim buradan bize inanan arkadaşlardan ricam, bu konuyu da dillendirme ya da anlatma amacım, bize inanan arkadaşlarımızın çeşitli dedikodularla hareket ederek değil, bizler gibi Sağlık Bakanlığımızın yaptığı açıklamalarla hareket etmesini diliyoruz. Malum Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde ülkemizin alınan önlemlerle birlikte dünyada birçok ülkede yaygın olan, yayılan bu virüs ülkemizde yaygın hale geçmemiştir henüz. Yurt dışından bir kişi vesilesiyle getirildi ve tedavi altına alındı, karantinaya alındı. Çeşitli önlemler var. Yurt dışından gelenleri 14 gün karantinaya alıyor bakanlık ya da kendilerini bu şekilde karantinaya alması ile ilgili uyarılar var. İşte kalabalık ortamlarda dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bunların hepsi koronavirüsünden ya da Covid dediğimiz virüsten korunmak için alınan önlemleri içeriyor. Bunu Sağlık Bakanlığı bizlerle paylaştı. Biz bunlara bakacağız. Ben bile buradan şunu yapın bunu yapın demiyorum arkadaşlar. Burada sadece söylediğim Sağlık Bakanlığı'nın dikkate alalım. Çünkü biz millet olarak söz konusu vatansa milletse her konuyu kenara bırakıp bu konu üzerinde yoğunlaşırız. Bizim derdimiz vatan millet. Dolayısıyla biz teferruatları bırakıyoruz. Bakın muhalefet dahil, iktidar dahil, diğer bütün partilerde dahil Sağlık Bakanlığı'nı tebrik ettiler. Biz de tebrik ediyoruz. Ama biz bu konudaki çalışmalarını da tebrik ediyoruz. Tabii ki işçi emekçi sorunlarımız devam ediyor. Bu konudaki uyarılarımız, isteklerimiz bitmeyecek, devam edecektir. Ama yine tekrar söylüyorum. Bu virüsle alakalı önlemleri biz Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarından kayıtla ilerleyeceğiz. Zaten biz sağlıkçı olduğumuz için de bu açıklamaları dikkate alıyoruz. Şu an birçok kurumda İstirahat, izin vesaire ile ilgili açıklamalar yapıldı. Ama sağlık çalışanları her halükarda 24 saat boyunca çalışmaya devam ediyor. Burada da bazı ikilemler oluyor fakat bu konulara da girmek istemiyorum. Bizim sağlık çalışanlarımız bu konuyla ilgili mücadeleye varlar. Hatta şu an 112 arkadaşlarımızdan bana gelen taleplerde biz 24 saat çalışmak istiyoruz ve bu usulle halkımıza yardım etmek istiyoruz. Kendi canımızı da değerli sayacağız. Bunlara da özen göstereceğiz. Sağlık Bakanlığı bu konuda çağrı yapmış olalım ve bunu duysun. İşçilerimizin fedakarlıklarını kulaklarını kapamasın. Çalışanlarımızla birlikte mücadele devam etsin. Dolayısıyla hepimize sağlıklı günler diliyorum. Tıp bayramın inşallah biraz daha mutlu geçmesini temenni ederdik. Bu virüs meselesi son bulduktan sonra mutlu günler diliyorum. Tıp bayramınız hayırlı olsun, kutlu olsun arkadaşlar.